TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Oyun severlerin merakla beklediği E üç başladı Murat.
Başladı. E, Bethesda ile başladı.
Bethesda ilk sunumlarını yaptı galiba.
Evet. Ya çok önemli oyunlar duyurdular.
Evet.
E, hemen biz de bekletmeden bir giriş yapalım dedik. E,
Bizim akışta gerçi meraklı izleyiciler bayağı paylaştı.
ya tabii canım.
Uğur da yazıştı onlarla, ben gördüm.
Evet. E, ya şöyle Bethesda'ya biraz kıyak da yapıyor gibiyim çünkü beni ilgilendiren oyunlar çıktı. <laughs> Direkt e, şimdi e, kuruş hesabı yapmaya başladık.
Değil mi? Fallout, Doom dört.
E, Doom dört, Fallout, evet, Dishonored iki. E, şimdi tek tek diyorum ki ben birazcık hani açıklanan videoların üzerinden giderek izleyelim seyredin. Üstünde yorum yapalım birazcık.
Hı hı. Tamamdır.
E, ilk şu Battle Cry ile başlayacağım. Bu o, e, multiplayer oyunu. Bethesda'nın.
Hı hı.
Şöyle görelim. Ya bu online oyun biraz böyle hani gör, şimdi göreceksin. Tak, iki takımın birbirine girişi yine ama böyle grafik tarzı biraz farklı. Yani bildiğimiz yani bir Battlefield havası yok.
Hı hı. Team Fortress andırdı bana bir anda.
Gibi gibi evet, yani kendini bir yandan hani çok ciddiye almıyor gibi ama baksana bir yandan da e, bayağı bir şiddet var.
Hı hı.
Ama böyle şey karikatürize edilmiş bir şiddetten bahsediyoruz.
Hı hı.
E, böyle bir oyun geliştirme aşamasında, bunun işte open beta'sı falan olacak. E, beni çok sarmadı açıkçası.
Valla ilginç aslında. Eğer hani şu hareketleri yapabilirsen bayağı sarabilir.
Yapabil tabii. Ya bakalım e, o beta sürecinde belki oynar, kararımızı veririz. Böyle bir oyun.
Hı hı.
Battle Cry.
Ne zaman çıkacağı falan filan onunla ilgili bilgiler var mı?
Bu yok, bunda yok. Bunda bilgi bulamadım.
Hı hı.
Ee, şöyle Dishonored'a geçelim. Şimdi Dishonored'da iki tane durum var Hamdi. Birincisi Dishonored iki.
Hı hı.
Bir de e, iki bin on ikideki çıkan Dishonored'ın yeniden yapılmışı. Ona da Definitive Edition deniyor.
Hı
Orada amaç konsollarda yeni konsolların güçlerinden faydalanarak yine işte yeniden piyasaya sürülmesi.
hı. Hı hı.
P C'ye de çıkıyormuş.
Bu aralar moda oldu bu eski oyunları biraz makyajlayıp yeniden koymak.
Ya ben ilk konsol incelediğimizde bunun böyle olacağını da söylemiştim.
Hı hı.
Çünkü bazı oyunları harcayacak, harcanamayacak kadar güzel oyunlar var. Yani e, hak ediyorlar artık yeni grafiklere geçmeyi.
Doğru.
Eksi konsolda kalıyor.
Doğru.
Hiçbir şeye benzemiyor. Zaten şimdi bu açıklanan oyunların hepsinin ortak özelliği neredeyse e, eski konsollarda olmaması.
Eskiler yok. Hı hı.
Artık o yok. üç yüz altmış, P S üç artık unutacağız.
Hı hı.
Raflara kaldıracağız. Oradan güzel oyunlar da işte böyle remastered olarak karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Definitive Edition P C'ye de geliyor. Orada tarih biraz şöyle, bir tweet attılar. Ağustos'ta P C konsollara geliyor diye. Ama P C'yi saymamış orada. Belki P C'ye biraz daha geç gelecektir diye tahmin ediyorum.
Hı
Atılan mesajlardan, ama Ağustos ayında konsollara gelecek gözüküyor Definitive Edition.
hı.
O yüzden bence Dishonored'da hiç oynamayan varsa hiç oynamasınlar. Şimdi indirime girip duruyor, o yüzden söylüyorum.
Beklesinler diyorsun. Doğru.
Bekleyip düzgün, e, iyi versiyonunda oynasınlar.
Peki ikinci oyun ne zaman gelecek?
Şimdi iki.
Onunla ilgili bir fikir var mı?
Tabii. E, iki bin on altıda geliyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu iki bin on beşe yetişmeyecek.
Hı.
Zaten definitif bile yetişmiyor. Hani şey anca geliyor.
Doğru. Doğru.
Ee, İki, birin ayak izlerinden gidiyor yine. Yine stealth'in çok önemli, önde oldu. Hatta şeyi söylüyorlar, o çok önemli bazı oyuncular için. Yani kimseyi öldürmeden oyun bitirebileceksiniz diyorlar.
Hı.
Yine. O, evet, Deus Ex'in de mesela yenisi için aynısını söylüyorlar.
Hiç Levent'e göre değil.
Çünkü stealth bazlı bir oyun.
Hı hı.
Gerçekten öyleyse hakikaten e, bunu beklersin. E, böyle bir e, kimseye dokunmadan hakikaten full gizlilikle oynayıp e, oyunu bitirmeyi beklersin.
Hı hı.
E, bu oyunda onu söz veriyor. E, bu tabii şey, gördüğün gibi yani oyun içi gibi gözüküyor ama biliyoruz ki oyunlar oyuna geçtiği zaman böyle gözükmeyecek.
Yani evet, ben de tam onu söyleyecektim.
E, ama yine de hani çok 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 abartı e, yani farklı olacağını da zannetmiyorum çünkü
Ya Murat, film gibi görüyorsun şurada ama yani oyun öyle çıkmıyor tabii.
ama yani oyun öyle çıkmıyor ama sonuçta artık next, next gen'deyiz.
Hı hı.
Hani grafiklerin kötü olma gibi bir şansı zaten yok. Ama tabii ki bu kadar da değil.
Ama şunlar, şunlara baksana yani.
Bak bu bak yine de hani şey belli hani e, bu, bu görüntüler gerçekten çok uzak görüntüler sayılmaz bence.
Hı hı. Doğru.
E, ama tabii ki de hani birazcık daha düşüğünü bekleyip sonra hayal kırıklığına uğramamak lazım.
Sen birinci oyunu beğenmiş miydin?
Ben birinci oyunu sevdim ama sonuna kadar gitmedim. Ee, biraz da hani benim için benchmark değeri vardı.
Hı hı.
Ee, şimdi ben kesinlikle herhalde Definitive Edition'ı alır. Onundan sonuna kadar bir bitiririm.
Hı hı.
Çünkü iki çok güzel olmuş. Hani iki, biri de hemen oynayıp ikiye geçme hissiyatı verecek kadar iyi gözüküyor bu e, demodan. Şöyle işte bu kadıncağızı oynuyoruz. Bu ilk bölümün prensesi.
Hı hı.
İstersen e, onunla oynayabiliyorsun. İlk bölümün kahramanıyla da oynayabiliyorsun.
Hı
İki türlü de. E, burada daha çok e, kadın üstünde durulmuş.
hı.
E, oyun dediğim gibi iki bin on altıda gelecek. Bayağı bir bekleyeceğiz onun için.
Bayağı bir var evet.
E, ilk oyun güzeldi. Hani türü sevenleri bence herhalde Thief'ten falan daha fazla memnun etti.
Hı.
Gördüğüm, izle, edindiğim izlenim o. Yine PlayStation dört, Xbox One ve P C. Ee, gördüğün gibi burada bayağı bir aksiyon var.
Ya işte sahneler süper görünüyor ama dediğim gibi bu oyuna nasıl yansıyacak bakacağız.
Evet ya inşallah böyle olur. Benim çok hoşuma gitti. Ya biraz yine bak tarz olarak hani hem işte mekanik şeyler görüyorsun hem de Victoria döneminin kıyafetlerini, izlerini taşıyor.
Hı hı. Doğru. Bir, bu hani yeni nesil Sherlock Holmes filmleri var ya.
Kendine has bir oyun.
Biraz bana onu andırdı. Hani teknoloji var ama nedense bir eski böyle.
Ya onu becerebilirlerse hoş oluyor işte. Dishonored iki. Kesinlikle hani birçok insanın bence
Hı hı.
direkt listesine girecek bir oyun. O da ilk oyunun güzelliğinden dolayı. Tabii orada şöyle bir risk var. İlk oyun bir çıta yükseltti, bir yere koydu. Bu onu aşabilecek mi? Bakalım.
Bakalım göreceğiz.
Şimdi esas hani bizi heyecanlandıran kısma gelelim. Doom dört. id Software yine işin içinde. Onunla ilgili bayağı bir video yayınladılar. Burada artık şeyden hani ya intro mu acaba şey, e, gerçek mi değil mi diye pek tereddüte düşmüyorsun.
Hı hı.
Çünkü oyun işte oyun içinden adamlar oynadılar.
Evet yani bunlar az önceki gibi değil. Bu oyun içi görüntü artık.
Süper vahşet gördüğün gibi, tam benim sevdiğim gibi.
<laughs> Yani ortadan ikiye böldü adamı.
Ee, evet. Ya şöyle, o silahların milleti parçalaması çok güzel, yaratıkları. Ama ben şeyi daha çok sevdim.
Bak burası açık alan Murat. Ben bir tane demo izlediğimde kapalı alanda geçiyordu her şey ve içim sıkılmış.
Kapalı alanda da vardı tabii.
Biraz karanlıktı.
Ya ama Doom, Doom böyle.
Çok sevmiyorum o kadar. Tam Doom öyle bir...
Yapacak bir şey yok. Doom'un tabii iki tarafı var. Bir single'ı, bir multiplayer'ı.
Ya şimdi Witcher'dan Witcher'dan alıştık böyle artık e, doğayla falan iç içe olmaya.
Ha, orası öyle. Bizim bu arada Doom'la ilgili bir koleksiyon videomuz var. Mahmut Saral gelip kendi koleksiyonunu anlatmıştı. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. O da şimdi bunu görünce onu herhalde bir hastaneye kaldırmışlardır heyecandan. Ee, bak Meli dedim sen şu e, kafa kol girişmek acayip iyi olmuş. Ee, ve hani baktığım kadarıyla kendini pek tekrar etmiyor sahneler.
Hı hı.
Yani e, sanki fizik motorunun orada bir etkisi var. Yani vurduğun açıyla, kullandığın silahın etkisiyle falan hep değişik parçalanıyorlar gibi geldi bana. Özellikle o testereyle kestiği kısımlar.
O testereyle kestiği acayip bir sahneydi.
Sağından keserse farklı, solundan keserse farklı. Valla Doom dört yine bizim için bir benchmark olacak.
Bunun tarihi belli mi?
Şöyle bakayım onun tarihine.
Notlarında var mı?
Notunu almıştım. Bu da iki bin on altı baharında geliyormuş.
Hmm, o bayağı var daha.
Evet. Ya oyun çok güzele benziyor. Şey anlamında hani Doom sevenler için hani hayal kırıklığı olmayacak o belli hani şu halinden.
Hı hı.
Çünkü zaten Doom'da işte şey beklemiyorsun. Hani yok Dishonored'da olduğu gibi bir stealth ya da kimseye dokunmadan oyun bit, öyle bir şey yok.
Doğru.
Tam tersi dokun, herkese dokunalım. <laughs> Herkesi parçalayalım. Bu da e, onu bayağı tatmin ediyor bence. E, bizim için de yani şu grafikler kesinlikle bu e, bir benchmark olacak bizim için bence.
Baksana yaratığın kalbini söküyor falan.
E, gayet güzel.
Hı hı.
Oyundaki Doom'u Doom yapan alıştığımız bütün ses efektleri falan da yerli yerinde, o kapı açılma sesleri falan. Ee, sevdiğimiz detayları kapsıyor. Tanıdık yaratıklar var. Tabii biraz teknolojinin ilerlemesiyle daha güzel olmuşlar. Daha çok poligon var. Daha çok e, hareket ediyorlar. Yani yapay zeka konusunda çok bir şey diyemezsin bunlardan.
Hı hı.
Çünkü biraz üstüne saldırıyor, yani yapacak bir şey yok. Multiplayer'ı da olması orada da herhalde e, bayağı vakit geçirttirecek insanlara.
Kesinlikle.
Valla güzel bence Doom dört. Doom üçten ba-, yani Doom üçü ilk gördüğümde bu kadar hoşuma gitmemişti.
Hmm.
Ee, bu evet, bundan daha ümitliyim.
Bundan daha ümitliyim diyorsun.
Şöyle.
Bakalım inşallah. Çünkü bayağı bir zaman varmış aslında. Şimdi oyun içi görüntü dedik ama e, neredeyse bir seneye yakında zaman var.
Evet. Var.
E, o arada neyi geliştirecekler veya hani oyun içi görüntüler de gerçekten oyun içi mi, ne kadar oyun içi?
Tabii. Yani e, bu şey de Allah'tan hani multiple şey e, oyunun gameplay videosunu ben sana izlettim ama bu, bu o yani artık bundan geri dönüş yapamazlar.
Huylandım şimdi. Hı. Hı hı.
Ha oldu.
İşte niye o zaman bir yıl var acaba yani?
Oldu. Hadi bu da oldu. Ne oldu? Watch Dogs. E üçte süperdi.
Ha, değil mi?
Çıktı. Ne oldu? E, gördük ama ben zannetmiyorum. Onu yani oradan çok ders alındı bence.
Hı hı.
E, yani umarım alınmıştır. Bu senin de şu an tabletinde kurulu olan Fallout Shelter.
Fallout duyuruldu ama bu başka bir şey değil mi? Fallout dört değil bu.
Ee, Shelter diye bir iOS oyunu.
Shelter diye.
Şu anda iOS'ta var.
Hı hı.
Ee, ve şu anda var. Hani hemen oynayabilirsin. Burada e, aslında amaç şey e,
Ben oynamaya başladım bunu. Sen söyledin, indirdim.
Shelter adı üstünde biliyorsun Fallout'ta sonuçta e, Vault'larda yaşanıyor.
Hı hı. Doğru.
İşte sığınaklarda yaşanıyor.
Sığınaklar var böyle.
Burada e, amacın o sığınakta yaşanmak, yaşamak aslına bakarsan.
Hı hı. Ya sığınağını büyütmek, işte nüfusunu arttırmak ve kaynakları doğru idare etmek.
Birçok oyundan esinlenme görebilirsin.
Hı hı.
Tabii ki de Fallout oyunu ama mesela şu This War of Mine'da da hani hayatta kalmaya çalışıyordun.
Hı hı. Hı hı.
E burada da biraz benzer. Bazı felaketler falan oluyor. Her şey yolunda gitmiyor.
Hı hı.
E, suyundan tut işte bakımına kadar her şeye.
Tabii elektrik, su, yiyecek. Ee, arada çıkıp e, sığınağın dışına çıkıp Fallout evrenini gezmeye de e, şey yapıyorsun.
Hı.
Evreni dedim, dünyasını gezmeye de gönderebiliyorsun. Oradan böyle e, ne denir, tecrübe puanları falan kazanıyorsun.
Evet.
Ayrıntılı belki bakarız daha.
Bakarız. Sen biraz oyna bakalım. Yani
E, yalnız biraz tablette oynanabilir gibi geldi Murat. Sanki telefona küçük kalır gibi geldi. Belki de yoktur telefonda. Ben direkt çünkü tabletten açtım baktım.
hmm, belki gelir.
Keşke Android'e de gelse.
Ee, bu da tabii ki esas beklediğimiz kısım.
Asıl Fallout.
Fallout dört. Şimdi onunla da ilgili e, gameplay videoları var.
Hı hı.
Şöyle bir tanesini göstereyim. Mesela burada e, şu Stranded Deep'te falan böyle bir şey oldu ya. Moda olan e, kendi mekanlarını yaratma.
Hmm.
Bunda da var. Yine çer çöp toplayıp ya da işte cihazlar, jeneratörler toplayıp e, kendin evini yapıyorsun.
Oo, bunda ne zaman harcarlar var ya.
Bulduğun malzemelerle. Tabii işte enerjisini için jeneratör buluyorsun. Bak.
<laughs> Sonra birileri gelip yıkıyor onu kesin.
<laughs> E, bu da oyun içinde oyun gibi bir şey. Bu daha önce pek ben böyle bir benim şu son oynadığım oyunlarda böyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Ya daha şöyle bu, bu bunlar genelde kendisi oyun oluyor işte Stranded Deep'te olduğu gibi.
Doğru işte, evet, oyun içinde oyun olmuş.
Oyun içi oyun haline gelmiş burada. Valla çok e, zaman harcatacak bir şeye benziyor. Çünkü sonuçta burada kullanacağın parçaları da Fallout evreninden toplayacaksın.
Hı hı.
E, gayet güzel bence. Yani çok mantıklı bir e, ekleme olmuş. Çünkü sonuçta sen orada hayatta kalmaya çalışırken hiçbir şeyin yok. İşte çerle, çer çöp toplayarak evet kendini koruyacaksın.
Baksana etrafa taretler falan yerleştiriyorsun.
Yani bu senin oyundaki o atmosferin gerçekçiliğini destekleyen bir şey olmuş.
Hı hı.
Sonuçta felaket ortamı. E bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyorsun. Bak, tuzaklar kuruyorsun.
Bu evet bu ilginç olmuş.
Yani bu, bu oyun kadar vakit geçirttirir bu adama, ben sana söyleyeyim. Bu arada bu vesileyle gö- görselleri de görmüş olduk Fallout'taki.
Evet, görsellerde bayağı başarılı.
Görseller çok başarılıymış. Yani ilk o teaser'da hiç ben bu izlenimi edinmemiştim.
Hı hı.
Şimdi burada gösterilince ben ikna oldum görsellerle ilgili. Ee, oyunun kendisi de klasik şu V A T S sistemi. Ee, yani bir adamı öldürmeden önce yüz vurma şanslarını gösterdiğin, gösterdiği o sistem aynen korunmuş.
Hı
İşte bu yeni, bu hani crafting sistemi.
hı. Hı.
Ee, bunlar bayağı bir şey katmış oyuna. Oyunun diğer oyunlardan, yani diğer bölümlerinden farklı olan bir tarafı var. Ee, savaşın öncesinden başlıyorsun bak.
Hı. Her şey normal görünüyor.
Ee, o, o kısmı, evet o kısmı da görüyorsun.
Renkler falan canlı. Evet.
Renkleri, evet aynen. Kendi karakterini yine oluşturabiliyorsun.
Hı hı.
Ee, şöyle ileriye alayım.
Bir bebek var.
Evet. Bu senin savaş öncesi hayatını gösteriyor.
Hı hı.
Oraya da bayağı bir e, vakit ayıracağız. Hiç olmazsa şey, o yokluk hissiyatını biraz daha herhalde hissettirecek. Bir anda böyle her şey güzelken sonra şuraya geliyorsun.
Herhalde.
İşte e, görseller bence çok iyi olmuş. Dediğim gibi trailerında, ilk o teaserında daha doğrusu bu izlenimi edinmemişti.
Bunun ne zaman çıkacağı belli mi?
Şöyle e, Fallout dördün on Kasım'da çıkacağı söyleniyor erteleme olmazsa.
Hı hı. İyi, bunu bir yıl beklemeyeceğiz.
Yani o yok. Onun için birkaç ay bekleyeceğiz.
Erteleme olma ihtimali var tabii her zaman.
Ya her zaman oluyor da
Biliyorsun son anda.
bu oyunlar yeni geliştirilmiyor sonuçta. Yıllarca geliştiriliyor.
Hı hı.
Biz sonradan haberdar oluyoruz. Bitimine yakın haberdar oluyoruz. Dolayısıyla ben çok büyük bir erteleme olacağını zannetmiyorum. Yine her zaman olduğu gibi bak bu mesela bizim robot e, bizi tanıyor.
Hı hı.
E, onunla ilgili esprili bir diyalog geçiyor. iki yüz sene geçmiş aradan. Hani artık o hikayede anlaşılacak.
Hı hı.
Az önceki mutlu zamanlardan bu zamanlar arasına. E, hatta yemeğe iki yüz sene geciktiniz falan diyor. E, bir köpeğin var. E, yanında sana companion deniyor yani eşlik edecek.
Hı hı.
Bir işe de yarıyor, öyle şey değil hani. Bir araç, bir şey, alet görüyorsun, git getir diyorsun, getiriyor falan böyle.
Hı. Üşenirsen diyorsun. <laughs>
Evet, ya da işte bir tehlike anında birazcık da.
Hı hı. Veya senin giremeyeceğin yerlere belki girebiliyordur.
Tabii şöyle bir ileri atlayayım. İşte köpeğimiz bu. Çok güzel yapmışlar.
<laughs> Çok hakikaten.
Yani tepkileri falan, yani sırf görsel anlamında söylemiyorum. Ya, verdiği tepkiler, kulaklarının oynaması, ağzının oynaması falan. Bir köpeği <laughs> analiz etmişler. Çok güzel.
Evet, evet. Ya daha sen söylemeden ben de onu düşündüm o anda.
Bak komutları işte bu şekilde komut veriyorsun. Oraya git, buraya git, gidiyor.
Hı hı.
Bak. Artık açık arazilerin grafikleri bütün oyunlarda, bu tarz oyunlarda, Witcher'da, Witcher'da hepsinde artık buna alıştık. Hani aslında iki sene için önce baksak ağzımızın suyu akardı. Şimdi normal geliyor biraz ama.
Hı hı. Doğru.
Bak aldı oradan bir şeyi getiriyor. Hop. <laughs> Baksana şunun hareketlerine.
Şey, evet kafayı eğmesi falan.
Hı. Çıktı yaratıklar.
Evet, bu da silahları beğendim. Tutuş şekillerini, tasarımları falan benim hoşuma gitti. Ee, yine V A T S sistemi, az önce bahsettiğim sistem kullanılabiliyor. İşte sana şeyi gösteriyor, yüzdeleri gösteriyor. Sen ister riske girip işte on altıyı vurabilirsin ya da garanti olsun deyip kırkı vurursun.
Hı hı hı.
Ee, başarılı atışlar böyle sinematiktir. Yani Fallout üçü zaten oynayanlar bilir.
Hı
Onlardan vazgeçilmemiş. Sol kolunda görüyorsun Pip-Boy var.
hı.
Senin bütün her şeyin orada. Bu sefer hani bir böyle ekranı komple kaplayan bir şey değil. Hatta kolundaymış izlenimini veriyor kullanırken.
Hı hı.
Biraz daha görsellere bakıyoruz. Çok güzel ya. Yani üçün çok ötesine geçmiş bir oyun gibi gözüküyor.
Bakalım inşallah aslı da böyle olur.
E bunlar da gameplay gözüküyor.
Hı hı.
Hani ama dediğimiz gibi hep işte o koyuyorlar üç tane dokuz yüz seksen Ti'yi <laughs> sonra çalışıyor böyle tabii.
Canım biz sor- soru işaretimizi koyalım da kendimiz. Değil mi? <laughs>
Ama bize gelince e, kırpa kırpa, evet.
Kırpa kırpa diyorsun. Bakarız canım gene bir şey ekran kartı ayar rehberi yaparız herhalde bunlar da çıkınca.
E, öyle gözüküyor. Ama ha, onu bilmiyorum bak, oyunlar kim kimlerin tarafına yatıyor daha çok yaslanıyor.
Hı hı.
E, kimi Nvidia, kimi A M D oluyor biliyorsun. Mesela ben o köpeğin üzerinde şeyi görmedim. Hairworks'ü.
Doğru.
Witcher üçteki e, köpek köpeklerin üzerindeki tüyler, wild şeylerin, e, kurtların diyeyim, e, daha gerçekçiydi.
Hı hı. Doğru.
Bunlar kimin tarafında olacak bakacağız.
Saçlar falan da zaten aynı şekilde.
Evet. Sana bayağı büyük. Boston'da geçiyor. O, o artık hani biliniyor diye çok tekrar etmedim.
Hı hı.
Ee, en, yine hani paramızın gideceği bir oyun Fallout dört. Ee, şöyle hani başka ne var de, e, dersen Elder Scrolls Online Tamriel Unlimited var ama hani o şey değil. Benim çok hani üstünde durduğum bir şey değil. Bir tek Legends diye bir e, kart oyunu çıkarıyorlar.
Hı hı.
E, o da hastalık yaratan bir oyun tipi. Sen bilmiyorum oynuyor musun? Kart oyunu formatında işte tablette falan da oynanıyor.
Yok.
E, kaptırırsan kendini bayağı bir e, kafayı kırıyorsun.
Hı hı.
<laughs> E, eksik kalmamışlar.
Cüzdan, cüzdanı da açıyorsun herhalde.
Bazılarında öyle evet. E, kart satın alıyorsun falan.
Hı hı.
E, Legends da öyle bir oyun. Yani genel olarak baktığımız zaman öne çıkan oyunlar Dishonored iki, Fallout dört, Doom dört. E, buradaki en yakın tarih tabii daha ne olsun hani bit, E üç burada benim için bitse tamam ben mutluyum.
Daha ne olsun diyorsun. Ya yok canım daha şimdi başka şeyler de var sonuçta firmalar da var.
Ya tabii var ama işte benim beklediğim oyunların hepsi Bethesda'dan geldi.
Daha daha ilk günündeyiz.
Evet, Fallout ya hangisine para yetiştireceğiz bize öyle bir sorun var hem de.
Hı hı.
Ee,
İşte ben benim gibi iki sene bekleyip indirim <laughs> zamanında alma.
şöyle Fallout dört en yakın tarihlisi on Kasım.
Hı hı.
üçü oynamadıysanız hani ya da işte bu aralar hep indirime girip çıkıyor onlar da. İşte Vegas'ı, New Vegas'ı oynamadıysanız oynayın.
Doğru. Hı hı.
Çünkü bin tane mod çıkmış onlara. Bir de bunun böyle bir tarafı var.
Hı
O modlarla aslında oyun bayağı bir makyajlanmış, E, kitlesi şeyi düzeltmiş, bug'ları düzeltmiş.
hı hı. Hı.
Bugün hani başlayıp o modlarla birlikte on Kasım'a kadar bitirin.
Ya eğer hiç bağlantın yoksa bu Fallout serisiyle en azından kendini alıştırmak için, o konsepte kendini alıştırmak için indirimlere girmişken alınabilir.
Ya şu var.
Çünkü güzel oyunlar onlar da.
dört üçle hikaye olarak bağlantılı değil.
Hı hı.
Sadece ortam olarak bağlantılı.
Ya ortam olarak evet. İşte mesela sen Pip-Boy dedin.
Ee,
Hiç bilmeyen adam anlamaz belki onun ne olduğunu.
Pip-Boy dedim ama bak onu sana göstereyim. Şimdi Pip-Boy Edition var.
Hı hı.
Ee, şunu veriyor sana. Pip-Boy veriyor.
O iyiymiş.
Evet. Ve ben bu yayına hazırlanmadan önce fiyatına bakmak için girdim. yüz on dokuz dolardı. Şu anda yok. Bitti bile.
Hı.
Hani pre-order'dan millet saldırdı.
Ya ama tabii meraklısı buna hemen atlar.
Muhteşem olmuş yani. Bu hakikaten almaya da yani şey gibi değil. Witcher üçte de tamam bir e, Geralt'ın işte figürünü alıyorsun da bu, bu bambaşka bir şey.
Doğru.
Bu, bu yani kefeye koyduğunda bu, bu çok daha değerli bir koleksiyon şu anda.
Hı hı.
Çünkü Pip-Boy hep vardı. E, Fallout var olduğu sürece de olacak.
Doğru.
E, bir tanesinin de senin evinde olduğunu düşünsene. Hani muhteşem bir şey. yüz on dokuz dolardı.
Kutusu falan da çok güzel görünüyor.
Kutusu da çok güzel. Bunlar Türkiye'ye falan gelmez diye tahmin ediyorum.
Yani belki tek tük gene işte böyle göstermelik.
Ee, bilmiyorum. Ama hani şey işte pre-order hemen bitti yani.
Hı hı.
Böyle Hamdi, e, Bethesda'nın gününden benim e, seçtiklerim.
Hı hı. E üç devam ediyor. Bakacağız zaten. Gene böyle e, heyecanlanacağımız videolar olursa çekeriz.
E üç devam ediyor. Yine heyecanlanırsak <laughs> evet, e, şey yaparız. Takip etmeye devam ederiz. Daha çok şey var. Yani Bethesda sadece başlangıçtı.
Hı hı.
E, gerisini zaten hani tabii akışta paylaşıyorlar, konuşuyor.
Zaten e, akışta da hani paylaşıyorlar. Herkes kendi arasında konuşuyor.
Evet. Biz de böylelikle değinmiş olduk Hamdi.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.